Merhabalar, Teaching Music with C L I L isimli projemde yaşam boyu öğrenme için e, gerekli olan temel yeterliliklerin kazandırılmasında çok değerli bir yöntem olan C L I L, içerik ve dil entegre yöntemini kullandım. E, bu yöntemle öğrencilerimin müzik dersinde eğlenceli vakit geçirmesini, aynı zamanda da e, yeni bir dil öğrenmelerini istedim. E, bu bağlamda da öncelikli olarak İngilizce dersi kazanımlarıyla müzik dersi kazanımlarını ilişkilendirdim. İlişkilendirdiğim bu kazanımlara yönelik ders etkinlikleri planladım. E, müzik dersinde ritim ve orf etkinlikleri ile İngilizce dersindeki sayılar, e, renkler, hava durumu, e, vücudun bölümleri gibi kavramların e, verilmesini amaçladım. E, projemde e, orf ve orf eğitmenleriyle öğrencilerimin buluşmasına e, katkı sağladım. Projemin sonucunda öğrencilerimin yeni dil öğrenmeye istekli olduklarını, heyecan duyduklarını anladım. Teşekkür ediyorum.